Beş adımda ünlü olmanın formülünü veriyorum. Ve sizdeki potansiyeli çıkartabilecek olan bir ajansa ulaşmanız lazım. Mesela biz beş adımda ünlü olmanın formülünü veriyorum bugün. Valla otuz beş yıllık bir deneyimle yüzlerce kişiyi ünlü yapmış biri olarak e, şu anda star e, olan birçok gencin imzasını atan kişi olarak bence bu video izlenmeli ama önce beğenme, beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz, zaten abone olmadıysanız çok ayıp etmişsiniz. Şu anda hemen abone olmanızı istiyorum ve videoyu başlatıyorum. Şimdi Tatlışko Velilerim, bugünkü konu aslında biraz çocuklarda da hemen hemen aynı şartlar geçerli ama bugünkü videomuz büyükler için, daha doğrusu gençler için. Biliyorsunuz biz aynı zamanda Türkiye'de en çok e, genç star oyuncu çıkartmış ajansız. Bunu nasıl yaptık? Hemen konuya giriyorum. Birinci madde. Konu bir. Konu birinin ismi doğru ajansa kayıtlı mısınız? Bir kere bundan emin misiniz? Hemen oradan bir başlayalım. Şimdi e, tatlışko gençler, e, o kadar çok sahte ajans var ve o kadar çok böyle gereksiz saçma sapan yerler var ki inanın e, ben otuz beş yıldır sektördeyim. Her gün hiç ismini duymadım, cismini duymadım, <laughs> varlığına asla inanmadım. E, onlarca isimler duyuyoruz, ajans isimleri. Sorduğumuzda hangi oyuncuyu çalıştırmışlar veya hangi proje oyuncu vermişler, tık yok, elde yoklar. Ama e, sosyal medyada orada burada vesaire bir sürü böyle vaatler, şunlar bunlar, sürekli oyuncu toplayan yerler var. E, ne yapıyorlar? Hiçbir şey yapmıyorlar. Genelde kayıtlar yapıp ve işte eğitimler verip şudur budur vaatlerde bulunup sizden para alıyorlar. Başka hiçbir işe yaradığını görmedim birçok şeyin. Bu dezavantajlı olan kısımlar. Bir de gençler şöyle bir hata yapıyor. Mesela I D, mesela ikon, mesela böyle çok ünlü oyuncuların çalışmış olduğu menajerlik şirketlerine girmeye çalışıyorlar. Giremezsiniz. Net söylüyorum, bakın giremezsiniz. Çünkü neden biliyor musunuz? E, o firmalar e, yeni yüzleri kabul etmiyor. Yani sizin daha önceden bir dizide oynamış olmanız lazım, belli bir altyapınız olması lazım, e, belli bir üne ulaşmış olmanız lazım ki sizi alsınlar. Ben de onlarla çalıştığım için bunu çok çok iyi biliyorum. Onların birçok ünlü büyük menajerlik şirketinin zaten altyapısını biz hazırlıyoruz. Bundan dolayı oradaki işleyişi çok çok iyi biliyorum. E, boşu boşuna hani sürekli mail aratıp sürekli kapılarında yatmayın. <laughs> Çünkü bir işe yaramayacak. Peki olması gereken nedir? Hemen bir altını çizerekten ayrıntılı bir şekilde anlatayım. Şimdi sevgili gençler, siz şu anda daha sıfır yüzsünüz ya. Sizi keşfedecek ve size zaman ayıracak ve sizdeki potansiyeli çıkartabilecek olan bir ajansa ulaşmanız lazım. Mesela biz, biz o hizmeti veriyoruz. Ee, birçok ünlü bu şekilde keşfettik.
Ee, önce doğru bir ajansa kayıt olduğunuzdan emin olmalısınız. Diyelim ki evet bize geldiniz, kaydınızı oluşturdunuz veya bizim gibi böyle çalışan zaten çok az ajans var. Onlardan birine girdiniz. Okey, bu birinci adımdı. Bunu geçtik. İkinci adım. Şimdi ajanslarda yapılan en büyük hatalardan bir ikincisi de e, oyuncular işte auditionlar gönderiliyor. Oyuncu çekti çekmedi, doğru çekti, yanlış çekti vesaire, bunların denetimi yapılmıyor. Çok büyük bir hata, özellikle gençlerde. Çünkü e, gençlerin çoğu oyun vermeyi bilmiyor arkadaşlar. Bundan dolayı doğru oyun e, verdiğinizden ajansınızın emin olması lazım. Biz ne yapıyoruz onu size söyleyeyim. Bir e, örnek oyunlar gönderiyoruz. Yani başka bir oyuncunun çekmiş olduğu doğru oyunları oyuncuya atıyoruz ve o şekilde çekmesini istiyoruz. Ve e, gelen oyunlara da tek tek bakıyoruz. Beğenmezsek tekrar çektirtiyoruz. Birçok kez ajansa davet ediyoruz. Burada biz kendimiz çekiyoruz. İşte dizi senaryolarını zaten her zaman mümkünse burada çekmeye çalışıyoruz. Çünkü e, çok fazla daha önceden bir altyapısı olmayan, oyun ver, vermeyi bilmeyen bir oyuncunun zaten çok fazla, çok tek başına bir şey çekmesi çok mümkün olmuyor. Bunu çok açık söyleyeyim. Çocuklarda durum biraz farklı. Orada işte biraz e, sevimli olması vesaire işi kurtarıyor. Ama e, büyüklerde bu e, sevimlilik yetmiyor, öyle söyleyeyim size. Bundan dolayı doğru audition verdiğinizden emin olmak zorundasınız. Ajansınızdan bununla ilgili doğru bir hizmet aldığınızdan da emin olmak zorundasınız. E, bu konu ikiydi. Konu üç. Konu üçte e, yaşadığımız en büyük sorunlardan bir tanesi yönetmen görüşmelerine doğru gidilmiyor, doğru hazırlanılmıyor. Mesela daha dün yaşadığımız bir olay, çok önemli bir proje için yönetmen görüşmesine oyuncuyu gönderdik. Ve oyuncu senaryo ezberlemeden gitmiş. Ben şok. Sen düşünebiliyor musun? Türkiye'nin en önemli yönetmenlerinden biriyle birebir tanışma şansın var. Bunu nasıl sağlayabilirsin ki? Bakın ben Leyla Albayrak olarak şu garantiyi veremem. Her yönetmenle istediğim an randevulaşamam mesela. Anlatabiliyor muyum? Çünkü işi var, gücü var, yoğunluğu var. Arkadaşım olsa bile her dakika zırt pırt vesaire böyle bir ricada bulunamam. Ama yönetmen lütfetmiş, sizi davet etmiş. Siz senaryoyu çalışmadan gidiyorsunuz. Yani ölmek istiyorum bu durumlarda. Olacak şey değil ya. O yönetmene nasıl ulaşabilirsin ki başka? Yani tanışma şansın var. Ama o fırsatı tepiyorsan da tepiyorsun da değil, kötü imajla tepiyorsun diyelim yani. Veya yönetmen görüşmesine gitmiyorsun. Mesela diyorsun ki ben işte e, atıyorum Bilmem hangi şehirde yaşıyorum. Diyelim ki Zonguldak, diyelim ki Bodrum, hiç fark etmiyor. Şurada burada yaşıyorum, İzmir. İzmir'de yaşıyorum. Ben nasıl geleceğim ki yönetmen görüşmesine, direkt sete gelsem olmaz mı? Evet, yönetmenler de yapımcılar da geri zekalı, çok affedersiniz ama hiç tanımadıkları, hiç bilmedikleri, görüşmeye bile gelemeyen birini direkt sete alacaklar. Sete geleceği ne malum? Sete geldiğinde o oyunu verebileceği ne malum? Yani arkadaşlar yönetmenler sizi merak ettiği için çağırmıyor. Sizinle birebir bir oyun çalışıyor. Sizin sette sizden ne alabileceğine bakıyor. Anlatabiliyor muyum? Onun için yönetmen görüşmelerine ben gidemem. Ben gittim ama senaryo çalışmayı unutmuşum. Şöyle böyle vesaire, böyle bir lüksünüz yok. Bakın bir daha söylüyorum. Türkiye'nin en önemli, en ulaşılması zor olan kişiler sizi davet ediyor. Ve o iş olmadığını farz edelim. Hadi diyelim ki gittin ve o işe seçilmedin. Okey. Bir sürü masraf yapmış da olabilirsin. Bunlara da okey. Ama o yönetmenin aklına kaldın ya, o kadar önemli bir şey ki arkadaşlar. Bize gelen birçok iş nasıl oluyor biliyor musunuz? Özellikle gençlerde. Bana diyorlar ki, aa Leyla Hanım ya şu işe, işte atıyorum mesela ülke reklam filmi için şu kişi gelmişti ya. O işi olmamıştı. Yaşı çok küçük gelmişti veya büyük gelmişti. Her neyse hiç önemli değil. Ama şimdiki iş için çok uygun. Şimdiki işe biz onu okeylemek istiyoruz diye bana inanın ayda dört beş tane buna benzer iş geliyor. Net. Hani hiç görüşmesi görüşmesi olmuyor. Daha önceden X projesi için oyuncuyu görmüş ama şu anda Y projesine direkt seçiyor yönetmen. Bakın ayda dört beş tane en azından buna benzer iş oluyor. Onun için ben yönetmen görüşmesine gidemiyorum, gitmedim, yok zamanım yoktu, yok okulum vardı, yok cart, yok curt, bunların hepsini geçiyoruz bir kenara. Aynı gün içerisinde atlarsın uçağına veya otobüsüne gelirsin, aynı akşam dönersin. Burada kalmak zorunda da değilsin. Ki birçok sette şöyle oluyor, yönetmen görüşmesinde işte bir iki gün sonra falan mesela burada var da bir tanıdığın akraban vesaire, onda kalabilirsin. Mesela sonra direkt sette tekrar git gel yapmana bile gerek kalmayabilir. Bu konuyu da geçtim. Şimdi e, arkadaşlar şunu isteyen arkadaşlar var. Size çok hak veriyorum ama bu maalesef ki çok mümkün olmuyor. Diyorsunuz ki bize Leyla abla işte biz reklam reklam çekmeyelim. Direkt işte bir diziye girelim, oradan başlayalım. Keşke olsa. Keşke olsa ama olmuyor. Neden olmuyor? Yani her zaman olmuyor. Aslında olmuyor çok doğru bir kelime değil. Her zaman olmuyor. Bazen olabiliyor. Şimdi arkadaşlar e, firmalar bizden referans istiyor. Referans dediğimiz şey şu. Atıyorum mesela ülke reklam filminde oynamışsındır. Bir dizi ya oyuncu arandığında oyuncunun daha önce bir set görmüş olmasını istiyorlar. Çünkü yani dizi çekimleri gerçekten de çok zor. Ve en azından bir dizide ufak bir sahnede oynamış olması gerekiyor falan mesela, öyle söyleyeyim size. Yani ana kastan bahsediyorum. Ee, şimdi bir ana kasta girebilmeniz için firma diyor ki daha önce hangi setlerde yer aldı? Biz de işte ona sayıyoruz. Diyoruz işte ülkenin şu reklamı, işte bankada şu reklamda, şunda şu reklamda vesaire gibi referanslar veriyoruz. Bu şu demek oluyor. Bu oyuncu daha önceden set gördü, oyun vermeyi biliyor, yönetmenle nasıl çalışılır biliyor.
Ve buna referans alaraktan sizi bir diziye seçtirtme şansınız çok yüksek oluyor. Ama işte bazen oyuncular diyor ki işte ben reklam istemiyorum da ben işte direkt dizi istiyorum da direkt şu rol istiyorum da bu rol istiyorum da. Keşke olsa. Bakın bunlar çok kolay olmuyor arkadaşlar. Bizim mesela Hafsanur Sancaktutan ilk başta reklamla başlattıktan sonradan bir dizide yan bir karakter oynadık. Sonra başrole verdik. Alina Boz ilk başta reklamlarla başlattık. Sonradan bir dizide Şebnem Bozoklu'nun hatta bir dizisiydi. Orada e, ailenin e, çocuğunu oynadı. E, çocuk derken bu arada e, on üç on dört yaş, sonradan Paramparça'da biliyorsunuz ki star haline getirebildik. Burak Dakak ilk başta bir reklamda oynadı. E, pardon Burak Dakak diyorum. Burak e, Tozkoparan. Biz o kadar çok Burak var ki. E, ilk başta bir reklamda oynadı. Sonradan Paramparça'dan Yürü Ya Kulum. Burak Dakak, az önce ismini saydım. Burak'cığım küçük yaşlarda gelmişti bize. Onda reklamları, dizileri vesaire ama küçük yaştan beri olduğu için o, yani direkt genç olarak keşfetmedik. Ondan dolayı onda biraz matematik e, farklı çalıştı diyebiliriz. Çünkü çocukluktan beri devam eden bir şöhret vardı. Çocukken de ünlüydü yani. E, bu diğer saydıklarım çocukken ünlü değildi. Mesela Burak Yörük. Burak Yörük de mesela o kadar çok seçilemediği işler oldu ki arkadaşlar. O kadar çok. Çünkü neden biliyor musunuz? Ee, ergenlikte birden çok uzadı. O uzamada e, ona e, küçük yaşta çok hızlı uzamasından dolayı negatif yansımıştı mesela. Ama daha sonraki süreçte e, vücut toparlandı, kas yaptı vesaire falan. Bunlar da mesela çok önemli konular. E, sonra tabii ki çok şahane işlere hala imza atıyor. Şu anda biliyorsunuz benim yine bir çocuk oyuncumla aynı dizide başrolde oynuyorlar. Valla o kadar çok gurur duyuyorum ki. Bunun gibi daha şu anda böyle devam edebilir bu saymalar. Ne bileyim e, Helin Kandemir'i, Miray Daner'i, kimleri atlıyorum acaba ya? Mesela şu anda e, Bahar dizisinde biliyorsunuz Alisa Sezen Seven. Yani yüzlerce oldu öyle söyleyeyim size. Bütün gençlerin keşfedilme yolculuğuna e, neredeyse e, birçoğuna biz imza attık. Eğer ki derdiniz şu ise, biri beni keşfetmeli ve beni doğru bir yere kadar hazırlamalı, iyi bir oyuncu olabilecek hale getirip beni star çıkartabilecek bir yer arıyorum diyorsanız orası tabii ki biziz. Zaten bunu yüzlerce kez yaptık daha önceden. Demek ki biz bunun için uygunuz. Ama gittiğiniz bir ajansa daha önceden kimi ünlü yaptınız diye sormadan ve bu doğru mu değil mi bunu da teyidini almadan e, arkadaşlar böyle bodoslama giderseniz, orada senetler sepetler imzalarsanız Daha sonradan kara kara düşünürsünüz ben şimdi nasıl oyuncu olacağım diye. Bir, kesinlikle kurumsal firmalarla çalışmak zorundasınız. Bakın kurumsal firma. Biz kurumsal bir firmayız. Türkiye'nin en büyük ajanslarından biriyiz. Menajerlikte de aynen öyle. Mesela böyle çanta gibi oyuncu taşıyan yerler var. Sakın sakın gitmeyin. Daha önceden bir tane bir oyuncuyu bir projeye vermemiş olan bir kişi size ne yapabilir? Anlatabiliyor muyum? Yani ne yapabilir? Yani daha önce kimseye bir şey yapmadıysa sana ne yapabilir? Demek ki çevresi yok. Demek ki sektörde öyle bir altyapısı yok. Demek ki öyle bir potansiyel yok. Lütfen bunları atlamayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Yorum yapmadıysanız kesin küseceğim. <laughs> Ve görüşürüz diyorum. Şimdi bana diyeceksiniz ki Leyla abla nereden peki ben kayıt olabilirim? Yorumlara yazarsanız ben size ulaşabilirim. Bu bir. İkincisi de Instagram sayfamız Layla Şirin Ajans'tan bize ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.